Arkadaşlar şu anda var ya herkes Shibarium hakkında böyle yorum yapıyor vesaire vesaire. Benim de bir yorumum vardı zaten. Bunları size hemen dile getirmek istiyorum abi. Hemen anlatacağım. Hemen böyle hiç uzatmanın da bir anlamı yok. Bayağıdan beri de video çekmiyordum zaten. Onlara da değiniriz inşallah. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Shibarium geldi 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 vesaire diyor herkes. Bunu zaten farkındayız. Ama 350 binden fazla cüzdan bildiğimiz üzere işleme alınmış ve bunları artık böyle bitirmişler. Hani bu yanıklar vesaire vesaire olacak ya. Ha bu adamlar artık bunları yapmaları gerekiyor. Ama şimdi diyor ki biz diyor böyle tam anlamıyla böyle güveni böyle yapalım, halledelim. Ondan sonra bunları açacağız diyor ama şunu söylemek istiyorum. Ben de dediğim gibi Shibarium gelmeden ölmeyin. Bak hala diyorum. Hala diyorsam bunu artık benim de bunu hani söylemem gerekiyor. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben de hala böyle elimde bekliyorum. Piyasa şu anda neyi bekliyor? Abi faiz artırımını bekliyor. Bakalım 20-21 Eylül arasında saat 21 bekleyeceğiz. Bakalım ne gibi artırım olacak. Ama ben şunu düşünüyorum abi, kimse gerçekten de kendi topuğuna sıkmaz. Şimdi yok dolardan da eurodan da faiz arttırımı da istediği kadar artsın, istediği kadar arz talep mevzusu olsun. Arz talebi kovalasın. Birbirini kovalasınlar. Her ne olursa olsun Bitcoin'in faiz arttırımı böyle hani faiz böyle artınca istediği kadar artsın. Ben inanıyorum ki dijital paraya bir şekilde yoğunluğun daha fazla artacağını düşünüyorum. Hele ki Türkiye'de bile böyle mevzular dolanışıyorsa ben eminim ki herkes bunun peşinde. Herkes bunu bir şekilde böyle kovalayacak. Şu anda piyasanın bu şekilde böyle düştüğünü söyleyebilirim. Şimdi şunu söylemek istiyorum aslında. Yapay zeka şu anda gündemde ve yapay zeka şu anda bizi hani ne gibi şeyler gösterecek? Yapay zeka Shiba hakkında neler söylüyor? Bunu değineceğim. Buna bakacağız şimdi. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Arkadaşlar videonun başında gene söylemeyi unuttum. Hani böyle ne kadar sizi şey yapıyorsam bilmiyorum ama daha fazla bu videoları çekeceğim. Beni de moral için videoyu kesinlikle beğen butonuna basmayı unutmayın. Abi bakalım yapay şimdi diyor ki girişler kapalı. Bütün hepsini kapattık abi. Bütün böyle girişleri kapattık kapattık. Biz kendimizi böyle bir güvene alalım önce. Güvene aldıktan sonra da abi biz artık açacağız. Ne kadar aslında kötü bir şey. Ne kadar bizi böyle üzüyorlar, ne kadar böyle bekletiyorlar. Tamam piyasa düşük. Piyasa gerçekten de şey yapmış. Volatilini böyle düşürmüş. Hacim yok. Para girişleri yok vesaire vesaire. Bunu zaten farkındayız ama hani bakalım bundan dolayı mı? Neyden dolayı? Bunlara da böyle değineceğiz, bakacağız. Girişler kapalı. Bunu böyle kapatmak istiyorum abi. Burada bir güncelleme var. Ne güncellemesi bu? Ölçeklendirme güncellemesi. Ne kadar ölçeklendirme yapılırsa yapılsın. En önemlisi bu ölçeklemeler doğru mu değil mi? Doğruluk payı varsa bu arzdaki bahsettikleri şey ne kadar yanık olacaksa olsun. Bu yanıklar ne kadar, bak şimdi ne kadar çok ölçeklendirme olursa olsun, yanıklar ne kadar olursa olsun fiyatı yapay zeka neler söylüyor? Yapay zeka abi bakalım bunları mesela diyor ya mesela Satoshi Kusama. Hani ben bu kadar yakacağım, bu kadar şey yapacağım, bu kadar şey yapacağım. Hepsini böyle abi şey yapmış yapay zeka. Ölçeklendirmiş, biçmiş, şeyini falan yapmış.
Bize ne gibi şeyler sunuyor? Bunları böyle sizlere göstermek istiyorum. Bu yapay zekanın 0.01 dolar, yani buradan bir 4 dolar, 4 dolar diyorum, özür dilerim, 4 0, 3 0, 5 0 attığı noktada zaman çizelgesini vermiş. Ben sizlere bunları göstermek istiyorum ama bu hedeflenen konumuz var ya, 2024, 2025'e kadar süreci öne sürülüyor. Şu anda fiyatında biliyorsunuz ki 750-800'lerde. Geçen günlerde Shibarium'un haberi çıktığında bir atak yaptı. Bu çok güzel bir şeydi. Binli rakamlara geliyordu. Abi gene olacak, bakın daha açılmadığı halde böyle oluyor. Kimseye umut vermiyorum abi. Benim elimde de olduğu için kendime de aslında anlatıyorum. Böyle bakıyorum ediyorum. Ekrana da bunları yansıtmak istiyorum. Herkes de böyle bilinçlensin. Dediğim gibi bu %13.000 tutarında astronomik bir artışa hedef oluyor diyor. Ne diyor? Yolculuğa hazırlamalıdır. Bu yapay zekanın Shib'in bu dönem noktası 2024, hatta 2025'e kadar süreci ön sürüyor. Hatta burada da bir şey diyordu. Hani ne diyordu burada? Hani bunların arasına 2021-2020 arasında kaydettiği bir artışı tekrarlaması gerekecektir diyor. Az önce de bir dilim sürçtü ya, kesin herkes onu şey yapar. Her neyse arkadaşlar, zaten herkes bir şey söyler ama şimdi abi bir de şöyle bir şey var. Yani herkes şu anda bekliyor. Evet, sabırsızız, yukarıdan almış olabilir, bazı arkadaşlarımız yukarıdan almış olabilir. Heyecana kapılmış olabilir, buradan almış olabilir, her gün bakıyor olabilir. Bu söylediğim şeyleri her gün tekrarlayabilir. Her gün tekrarladığı zaman da, her gün ekrana baktığı zaman gerçekten böyle bir hareketlilik olmadığı zaman gerçekten mentali çok fazla etkiliyor. Akıl sağlığını çok fazla şekilde etkiliyor. Ama şöyle diyelim abi, gerçekten başka şeylere böyle uğraşalım. Başka şeylere böyle bakın, kendi işinizi yapın, böyle işinize odaklanın, ona bakın. Bir yatırım abi, yatırım. Gerçekten de finansal bir yatırım. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Bakmamak, bakın abi, bakın. Bakın ama gerçekten baktığınız zaman kafanız ağrıyor. O yüzden diyorum. Yani sürekli sürekli bakmamak lazım. Ve ben bakıyorum, ben de bakıyorum. Hani ekrana baktığım zaman, orada simgesini gördüğüm zaman Binance'in hemen böyle insanın tıklayası geliyor. Ama bakmamak lazım. Gidin çocuğunuzla eğlenin. Çocuğunuz yoksa gidin işinizi, kendi işinizi başlatın. Abi gerçekten de şey gibi düşünün, bir miras gibi düşünün. Öyle düşündüğünüz zaman ya da bir arsa alıyor gibi düşünün. Böyle düşündüğünüz zaman kafanız gerçekten de diyor ki ben rahatım diyor abi. Orada benim diyor adetim var diyor, şeyim var diyor. Projesi de böyle diyor. Zaten ben onlardan bahsediyorum. Ne yapıyor direktmen adam? Ben de anlatırken hemen bir şeye baktım. Kamera kaydına baktım. O yüzden videoyu durdurdum. Durdurmak istemiyordum. Direktmen hızlı hızlı anlatmak istiyordum bu konuyu ama bu abi yani yapay zekanın sunduğu da bu. Yapay zekaya inanıyor musun kriptoda? Yapay zekanın bu dediklerine inanıyor musun?
Yani ne yapmış mesela yapay zeka? Bu Satoshi'nin tüm söylediği şeyleri, yani yanıklar bu kadar olursa, 350 binden fazla madem incelemeye alındıysa, hani o işleri bitirdiyseniz, değil mi? O ölçeklendirmekten bahsediyorsunuz ya, hani onlar olduysa, bu swap'tır, odur budur, bu işlemler olduysa bu fiyatı söylüyor. Ama benim düşüncem tabii ki arzın yanması çok önemli. Yükseldiğinde ne oldu abi zaten, değil mi? 2021 yılında yükseldiğinde ne oldu? Bu adamın %60'ını %70'ini aldı. %30'unda hani böyle yavaş yavaş böyle eklemeler yaptı, yaptı. Bu adamlarda para var, evet. Eklemeler yaptı, devam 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 devam. Yukarıdan kilitledi ve indirdi. Böyle mi olması gerekiyor? Üzülerek söylüyorum. Abi bu adamlar yapıyor ya, yapıyor. Ne yazık ki bu adamlar bu şekilde böyle yapıyor. Bir o yapmıyor ki, hep öyle yapıyor. Ama şu anda bu proje bu şekilde ve bu adamların para kazanması mı gerekiyor? Kazanmıştır zaten de, evet, daha fazlasını kazanmak istiyorlar. Çünkü biz de istiyoruz. Onlar daha çok aç. Evet, herkes istiyor ama abi de ben ne yapıyorum mesela onu söyleyeyim. Ben kendimden bahsedeyim abi. Ben mesela ne yapıyorum? Oraya koydum ya abi, uzun vade düşünün. Uzun vadenin de bir yeri vardır artık, böyle sıkıldık diyebilirsiniz ama adamlar abi 10 sene bekliyor. Yani bizim 2 günde sıkıldığımız noktada adamlar baya baya bekliyor. Artık ne biliyor musunuz? Mesela Litecoin'de halving oldu. Onda halving olduysa Bitcoin'den biz ne bekleyebiliriz diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey, halving'de mesela grafiğe baktığımız zaman Litecoin hep düşüyormuş. Düşüyor, ondan sonra yükseliyormuş. Yani o adam aynı noktadan alırsa 3 katı yapar ama düştüğü zaman Litecoin 95 dolarlardan düştü mesela, o haberi geldiği zaman, halving haberi geldiği zaman 30'lara düştüğü zaman adam ne yapacak? 300 dolara sadece 10 katı yapacak ama en yüksek tepeden alan 95 dolar adam ne yapacak? 3-4 kat yapacak ama kimse o yüzden beklemiyor. O yüzden beklemiyor ama Bitcoin'de de şunu söyleyebilirim. Bitcoin'de de halving ne zaman baktığımız zaman, zaman çizelgesine, grafiğe baktığımız zaman ne yapıyor abi? Direktmen yükselişi devamlı şekilde ilerletmiş. Evet, sıktıracak, bıktıracak dediğimiz noktaların içindeyiz şu anda. Hani ben demiştim ya 10 artı 2. Hani bu aylarda her zaman yükseliş oluyor. Bitcoin şaşırmaz, yanılmaz. Bu şekilde böyle ilerlemiş. Bakalım bu şekilde mi ilerler? Çünkü bizim bir hedefimiz var Shiba içinde. 2024-2025. Bu adamların da başarıya ulaşmak istediği hedefleri var abi. Herkesin hedefleri var. Bu adamlar da hani ilerliyorlar, nokta nokta ilerliyor. Hani benim elimde de var. Tek Shiba yok, evet. Üzülerek söylüyorum. Tek böyle portföyümde Shiba yok. Hani benim de var. Nakitimde de var. Evet, nakitim de var. Ama böyle ilerlemek lazım. Yani benim elimde fazla miktarda var. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani şöyle baktığımız zaman hani böyle fantastik, hani böyle bir şey hani ürettiğiniz için ve bunun bekleyişini vesaire vesaire bahsediyor. Evet, burada zaten bir hype'ını yakalamıştı. Hızlı bir şekilde yükselmişti ama dediğim gibi adamlar tekrardan abi kapattılar. Yani kapattılar derken şu anlama geliyor. Güvenli bir limana geçtikten sonra bu adamlar tekrardan böyle açacaklar. Yani tekrardan startı verecekler. Yani verdikleri zaman da oradan da bir hype gelir. Artık böyle yanıklar vesaire vesaire devamlı şekilde gelirse otomatik bir şekilde hani o zaman artık o zaman bakacağız. O zaman konuşmak daha mantıklı aslında. Hani böyle hani beni biliyorsunuz, böyle ezber konuşmayı sevmiyorum. O yüzden Olduğu zaman konuşmak lazım. Hani bu ölçeklendirmeden de zaten bahsediyor. Abi gerçekten de Shiba'nın şu anda tek beklemesi gereken bu. Çünkü bildiğimiz üzere şey de oluyor. Partnerlik o vesaire vesaire. Büyük bir şeyle olmadığı sürece yani benim beklentim bu. Beklentim de gerçekten güzel çünkü arzla alakalı bir şey olduğu için tek şey bu. Önümüzde bir hareket, bir hype getirecek, bir haber getirecek şey olmadığı sürece herkes 21 Eylül'ü bekliyor. Saat 9'u bekleyecek. Evet. Anlatacağım şeyler bu ve bundan başka şey yok. Bayağıdan beridir video çekmiyordum. Ekranda da konuşamadıysam ya da bazı şeylere böyle söyleyemediysem kusura bakmayın ve dediğim gibi her zaman gelir, inşallah gelir. Videolara bu aralar şey oldu, ertelediğim gibi bir şey oldu. İşlerden dolayı. Gerçekten işlerden dolayı zaman bulamıyor insan. Şuraya oturup ekran açıp video gerçekten de çekemiyor. İnşallah çekeceğim demek istiyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.